Arkadaşlar video gitti.
Telefonu kapatmasan gitmezdi.
Ben nereden biliyorum?
Allah'ım ya.
Telefon kapandı.
Ha, niye kapattın?
Biz buradan bile kayboluyormuşuz ha.
İnşallah yol düzgünce gözüküyordur. Ama bak şurası arkadaşımın evi.
Pembe binada.
Evet. Gözükmüyor ama. Aa bak böyleyken sabah ama
Akşam orijinal gösteriyor.
yani bak daha aydınlık gözüküyor. Garip.
Biz şu an gördüğümüzde yamuk çürtük görüyoruz.
Yamuk mu?
Ya yamuk değil de.
Daha karanlık.
Ne?
Mesela burası düzgün gözükmüyor değil mi? Bak. Ayrıma bak.
Burada biraz beyazın renk tonu değişmiş.
Evet. Evet. Beyaz daha açık gibi.
Şu an bakıyorum sarıya. Sarı başka bir renk gibi gözüküyor.
Bak. Karşılaştıralım. Sarı aynı ama diğer mesela şey aynı. Aa bak. Şu duvar farklı.
Burada tam bak biz şu an sarı gibi görüyoruz.
Yani. Ama burada turuncu gibi. Ya da biz mi <laughs> renk görüyoruz?
Aa, Ceylan marketten alsaydık.
Şimdi İnşallah telefonu düşürmem ya. Annem az sıçar.
O zaman şuraya koy.
Hı?
O zaman buraya koy.
Doğru.
<laughs> Bu araba geliyor.
Geçenlerde çakmak Geçenlerde çakmak patlattıydık, hatırlıyor musun? <laughs>
Pat diye patladı bir.
Evet. O durmuyor bu arada, ben baktım.
Değil mi orada? Biz şu an Utku'yla aynı takımı giydik.
Evet. Sen de beni çek.
Lan buradan daha güzel gözüküyor.
Dur ver bakayım. Senin üstünde bakacağım. Harbi daha asil. Gece kıyafeti bildiğin. <laughs>
Siyah. Maviye benziyor biraz.
Ha bak bir şey söyleyeceğim. Ömer senin atletin ne renk?
Atletim yok.
Hı.
Benim?
Atlet giyseydin yeşilin üstüne beyaz atlet oluyor. Güzel oluyor. Yoksa siyah atlet olunca bayağı bir kara oluyor.
Biz burada mı? Biz burada mı patlattık be?
Burada değil.
Ha şeyin orada patlattık.
Evet.
Bizim evin. Arkadaşlar kötü bir haberim var.
Utku ve Utku taşınabilir evden.
Evet.
O zaman uzun süre video çekemeyiz.
Yani.
Çok uzağa giderlerse biz dö ikinci şeker sokaktık.
Ya evet. Hayır beşinci.
İkinci şeker ikinciyiz biz. Biz iki biz ikinci sokak Atatürk Mahallesi ikinci şeker sokaktayız.
Hayır bir beş. Burası beş.
Utku başka bir mahalleye giderlerse
Çok zor olur.
video çekememek. Bir de
Evet. Taşınma zorluğu. Yani bayağı bir. <gasps> Oğlum, niye sürekli sesi geliyor?
benim ağzımdan çıkıyor. Alıştım öyle yapmaya.
<laughs> Ben de. Toros. On... Lan bu ne?
Utku, hep buradan gitmeye çalışıyor. Bu, bu bizim okulda satılıyordu. Hadi gidelim.
Ömer.
Hı.
Bir şey söyle. Oğlum buraya buraya bu taraftan. Bak guava diye bir meyve var. Tamam mı?
Koala mı?
Guava.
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 Evet.
Kola.
Guava diye bir meyve var, tamam mı?
Ha.
Ondan soda yapmışlar, bayağı güzel.
İçtin mi?
Evet.
Okulda.
Evet. Bayağı güzel.
Bizim okulda o dediğim
Tadı, tadı o kadar güzeldi ki beş altı tane içtim yani.
okulda aldım bir kere.
yedi tane de.
Bir de limonluydu, bayağı güzeldi benim aldığım.
Hı. Guavalı olanı çok güzel.
Keşke
Bak.
keşke A yüz bir biraz daha uzak olsaydı.
Bak. İnşallah ha, geçen de çekmiştik.
Utku.
Bir şey dememişlerdi.
Bak.
Ha.
A yüz bir burada, Egecik burada. İnsan hangisine gireceğini nereden bilsin?
Yani. Nereye gidiyorum? Buradan, buradan. <laughs> Allah'ım ya. Ömer tut.
Ne oldu? Oh, çok kayıyor.
Ama hangisinden alacağımızı söylemedik. Bekle paraya.
Yine öbür aldığımızdan paraya göre.
Ee, seksen lira var. seksen liranın altı. Ya da se Aa, bak.
O zaman kendimize de bir şey alalım.
Ha. Hayır hayır olmaz.
Ay.
Dur.
Hmm, hangi?
Ya şu altmış üç liralığı al.
Aldım. Bunu da sen tut. Ben kamerayı tutuyorum.
Tamam. Kamera mı? Değil.
Kamera. Kamerayla çekiliyor.
Doğru.
Biz şimdi bir kapatalım mı?
Hayır kapatma.
Bir daha bir şey alınacak mı?
Dur bekle, şimdi seksen lira var. altmış üç gitti. Ee, kaç lira para üstü oluyor? on yedi lira. on yedi lira sınırımız var.
O zaman kendimize de bir şey alsak bizim.
Ne olacak? Ama şey alabilir miyiz?
Bak. Utku.
Aa, iki lira.
iki T L.
Bayağı ucuz.
Evet.
Bak bundan alabiliriz.
E o zaman çok şey.
Bundan. dokuz dokuz on yedi. Değil mi? on yedi oluyor. Değil mi? on sekiz yedi.
Ama Elif Gide de alırım ya.
Bekle. Şey alalım. Giderken yeriz.
Oğlum derken.
Geçiyoruz mu gençler?
Ha?
Hı hı.
Geçiyoruz mu kasaya? Kasa gelecek açılacak.
Kaç lira tutuyor? Sanırım
Bakalım bir. Burası yetmiş dokuz gençler.
tamam. yetmiş dokuz lira elli kuruş.
dokuz lira daha olacak. Tamam mı?
Utku o zaman bunu almıyorum.
Aa doğru. Burada yetmiş lira var.
Evet.
Bunu iptal edin.
Tamam.
Hadi bunu yerine koyayım.
Ondan başka bir şey alalım. O çok pahalı.
Benim dediğimden alalım. Elif Gide. Lan hayır onu. Hı?
O üç buçuk, bu iki buçuk. Dört tane çocuk var. O zaman kaç lira ediyor? Üç kere dört.
üç, altı.
Ondan yapıyor, getirin getirin. Ondan yapıyor, dört tane getirin.
Tamam. Dört tane olacak. Üç tane.
Bir tane de bizden al.
Getirin bunu.
Böyle.
Kayıttayım değil mi?
Kaç lira tutuyor bilmiyorum.
Tam ediyor mu?
Tam çarpamadım. üç, altı, dokuz, on iki. Bir de iki lira on dört lira oluyor.
Tamam.
on yedi lira vardı para. İşte öyle olacaktı.
Sen bunları al.
Alın gençler.
Yok, on iki.
Hı hı.
Poşet.
Utku hadi.
Şunlar veren mi? Ayağınıza hepsine. Uğraştırdınız beni. Bir poşet başına zor oldu zaten bu da. Ah. İki tane veren mi?
Ha, kayıt başlamış.
Harita.
Yoğurdum.
Kapatmadın değil mi?
Al.
Lan ne olmuş? Kapanmış.
Bakın bakın ikisine de.
Ha, kaydı aldım.
İnşallah.
Biz kazıklandık.
Evet. Lan oğlum bu ne, ne oldu?
Kaç lira?
Açamadım.
Kaç lira kazıklandık lan biz?
Göstersene. Oğlum baksanıza.
İlk defa böyle bir şey yiyeceğim. Bunu bilen varsa yoruma yazsın ya.
Tabii atabilirsin.
Şunu da tutsana. Ben bunu yemeyeceğim. Koy.
Hı.
Güzel mi tadı? Utku bak şimdi yeme bence ya.
Çok güzelmiş.
Keşke yemeseydin Utku.
Neden?
Biz pasta yersen falan biz onu yeriz. Sen de bize bakarsın. Bak sen şimdi. Ama onu üç buçuk liraya neden satıyorlar? <laughs>
Yani.
Önde bayağı büyük bir çikolata. Ben bunu... Sen bana bunu ver, ben bir tutam ya. Bir tutam karamel. Bunu ver bana bence. Değil mi? Dümdüz gözüküyor değil mi?
Ömer.
Hı.
Annem görürse kızabilir.
Hı? O zaman
Annem on yedi lira para üstü olması gerekiyordu. Biz ne yaptınız ya? Kızar
kendi kumbarandan ver annene bence.
Yani yapacak bir şey yok. Kumbaramda o kadar çok para yok ki.
Kaç lira?
on liradan fazla ancadır.
Bence kızmaz ya. Kızmayabilir. Bugün senin doğum günün var diye.
Doğru. İnşallah kızmaz. Yarın kızar. Yarından sonra kızar. Yarından sonradan sonra kızar.
Lan annen
Hayır.
kaç gün aklında tutuyor.
Ama bayağı
Çok karanlık gözüküyor.
kamerada mı?
Bak.
Harbi. Neden aydınlık olması lazım?
Ben ben, ben bekle bir.
Ömer, kameranın flaşını aç.
Bekle. Tam açıyorum.
Flaşı aç, aç. Açamadım.
Açılmıyor.
Aa.